Efendim merhabalar, Mokita Sosyal'e hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu felsefeye nasıl başlanmalı, felsefe nasıl okunmalı olacak. Hiç bilmediğimiz bir alana girerken ne yazık ki birazcık afallıyoruz, birazcık şaşırıyoruz. İşte ne okuyacağımızı bilmiyoruz, neyi öğrenmemiz gerektiğini bilmiyoruz. Bu arkadaşlar için veya felsefe okuma pratiğine sahip ama hala ne okuyacağını anlayamamış arkadaşlar için ufak bir rehber videosu olacak. Şimdiden keyifli izlemeler diliyorum. Öncelikle bir disipline girerken ya da bir konuya girerken şunu unutmamak gerekiyor. Her disiplinin kendine has yöntemleri, kendine has bir bakış açısı vardır. Bizim ilk başta öğrenmemiz gereken şey bunlar. Bunları peki nasıl öğreneceğiz? Elbette ki benim fikrim herhangi bir felsefe terminoloji sözlüğü almaya başlayarak. Elbette ki ileri seviyelerde o kavramların felsefe içinde ne anlama geldiğini bilmek çok çok önemli. Ama başlangıç seviyesinde en azından kavramların ne işe yaradığını, kavramların mantığının ne olduğunu bilirseniz çok çok daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Veya bir felsefe tarihi kitabı da edinebilirsiniz. Burada iki kitap önerebilirim. Bir tanesi Copleston'ın Felsefe Tarihi, bir diğeri de Bertrand Russell'ın Felsefe Tarihi. Benim ikisini inceleme fırsatım oldu. Bunun dışında Ahmet Arslan'ın, Ahmet Cevizci'nin veya Umberto Eco'nun da kitaplarına bakabilirsiniz. Gayet yararlı kitaplar olduğunu söyleyebilirim. Bu kaynakların hepsini edinebilirsiniz. Felsefe tarihi okumanın felsefe okumaktaki etkisini, her ne olursa olsun, evet felsefe eşittir felsefe tarihi olmasa da felsefe tarihinin nasıl ilerlediğini, felsefe tarihinin neye göre geliştiğini veya çeşitli tarihi olayların felsefenin üretim dünyasında ne gibi etkiler yarattığını anlamak pek tabii yardımcı olacaktır. Ama şunu hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Felsefe tarihi bilmek kesinlikle felsefe bilmek değildir. Hatta felsefe tarihi ayrı bir alan olarak algılanması gerekir. Yani sizin Aristoteles'in nerede doğduğunu, hangi çağda yaşadığını, efendim söyleyeyim yaşadığı dönemde neler olduğunu bilmeniz eşittir Aristoteles felsefesine hakim olduğunuz anlamına gelmiyor. Peki felsefenin içine nasıl girebiliriz? Bence burada okumalarınızı ikiye ayırabilirsiniz. Örneğin hem felsefe tarihi okuyun ve bu felsefe tarihi okumalarınızda karşınıza çıkan terminolojileri, anlamsal ve kavramsal bilgileri en azından ilk etapta anlayabileceğiniz sözlüklerden yardım alarak ilerletin. Hem de bunlarla birlikte filozofların ana metinlerine girin. Çünkü filozofların ana metinlerine girmediğiniz sürece ne yazık ki herhangi bir şey öğrenmeniz pek mümkün değil. Bu genel sosyal disiplinlerle alakalı bir konu. Yani bir edebiyat metninin hakkında yazılan şeyi biliyor olmanız o edebiyat metninin ne olduğunu bileceğiniz anlamına gelmiyor. Her ne olursa olsun, ne alanda okuma yaparsanız yapın, ana metinlere girmediğiniz sürece o alanı kavrayamazsınız. Bu çok açık. Ben felsefe okumalarını yapmaya başladığım zamanlarda çok bilinçsiz bir okurdum ve önüme gelen üzerine felsefe yazan her kitabı okuyan bir okurdum. Buradan tecrübeyle sabit bunu yapmayın arkadaşlar. Çünkü elinize aldığınız kitap iyi bile olsa, çok kaliteli bir metin bile olsa sizin henüz onu anlayacak bilgi birikiminiz olmadığı için Ya yanlış anlıyorsunuz, yanlış yorumluyorsunuz ya da bambaşka bir şekilde şey yapıyorsunuz. Burada felsefenin disipliner doğasına bakış atmakta bir fayda var diye düşünüyorum. Bana kalırsa yapılan en büyük yanlış ve bence eksiklik şu: kavramları kelime anlamları ya da sözlük anlamlarına göre yorumlamak. Kavramlar başlı başına anlam taşırlar. Başlı başına bir sözlük veya kelime anlamları kesinlikle vardır ama bu şu anlama gelmez. O kavramlar sadece sözlük anlamlarından ibarettir. Örneğin varoluşçuluk nedir? Varoluşun özden önce geldiğini savunan bir felsefi görüştür veya bir felsefi akımdır. Bu sözlük tanımıyla Jean-Paul Sartre, Heidegger, efendim Kierkegaard gibi filozofların metinlerine girdiğiniz zaman ne yazık ki çöle düşmüş kutup ayısı gibi kalıyorsunuz. Bu da tecrübeyle sabit. Burada okumalar yaptıkça aslında taşlar yerine oturuyor, yapbozlar yerine oturuyor. Onun dışında net bir şekilde pratik fayda alarak, evet ben bunu bilmiyorum, şu kitabı okuyayım ve öğreneyim veya bunu bilmiyorum, hangi kitabı okumalıyım sorusu ne yazık ki felsefede, edebiyatta ya da sosyal disiplinlerde pek geçerli değil. Okuma pratiğinizi daimi olarak sürdürmeniz gerekiyor. Burada belki zordan kolaya doğru bir sıralama yapabiliriz. En azından literatür babında. Ama her ne olursa olsun, nasıl bir şey yaparsanız yapın, nasıl bir yol çizerseniz çizin, ana metinlere girmek zorundasınız. Ve bana kalırsa en en önemli, kesinlikle es geçilmemesi gereken konu mantık. Mantık kesinlikle ve kesinlikle felsefeyle, matematikle, bilimle, edebiyatla, tarihle ilgilenen birinin bilmesi gereken bir alan. Bu şu demek değil. Mantık her şeyin hakikatini bizlere verir. Hakikat neyse mantık odur. Mantık neyse hakikat odur gibi bir şey değil. Bu şu demek, örneğin klasik mantık uzun yüzyıllar boyunca felsefe tarihi, edebiyat tarihi, sanat tarihi temelinde klasik mantık barındırarak ilerlemiş ve bir yerlere gelmiş. Sizin de o dönemlerde yazılmış metinleri ya da o dönemlerde düşünmüş filozofları kavrayabilmeniz için mantık bilmeniz bence çok çok önemli. Terminoloji, mantık, tarih ve ana metinler, bu dört parçanın beraber yürütülmesi bana kalırsa sağlıklı bir felsefe okuma periyodu sunabilir bizlere. Ve tabii ki de teknoloji çağındayız. Teknolojiden olabildiğince faydalanmanız gerekiyor. Örneğin Mokita Sosyal web sitesinde felsefeyle, edebiyatla, tarihle veya herhangi bir alanda sorduğunuz soruya cevap alabileceğiniz birçok insan var. Bu tarz web sitelerini kullanmanız çok çok önemli. Bu tarz platformlarda sorduğunuz sorularınızı yazmanız çok çok önemli. En azından işi bilen insanlardan efektif olarak cevap alabiliyorsunuz ve bir noktada kafanız daha fazla karışmadan taşları yerine oturtmanızı sağlıyor ve tabii ki de dijital içerik tüketerek de bir şeyler yapabilirsiniz. Aslında bunu dememin sebebi şu: tek yönlü bir okuma pratiği, kitap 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 giden bir okuma pratiği bizi bir noktada duraksatmaya başlayacaktır. Birçok farklı alanda okuma yapmak bana kalırsa daha sağlıklıdır. Ve okuduğumuz metinleri, okuduğumuz parçaları derinleştirerek, derin okuma yaparak, birazcık daha metnin özüne inerek okuma yapmak daha sağlıklı, daha eğitici veya daha geliştirici olacaktır.
Bana kalırsa felsefe okumalarında yapılan en büyük hatalardan en önemlisi felsefe metinlerine adeta bir kurgusal metinmiş gibi girilmesi. Yani ne demek istiyorum? Geleneksel okuma tarzı dediğimiz şey nedir? Metnin başından başlarsınız ve devam edersiniz. Lineer bir şekilde kitabı bitirene kadar okursunuz. Ancak felsefe metinlerini bu şekilde okumamız pek mümkün değil. Gerekirse bir bölümün üzerine haftalarca okuma yapmamız gerekebilir. Gerekirse bir sayfanın üzerine haftalarca okuma yapmamız gerekir. Başka filozoflarla beraber çaprazlayarak okumamız gerekir. Okuma yapmanın genel olarak bana kalırsa yapısı bu olmalıdır. Ki zaten kitap okumanın bir alanda, sosyal disiplinler alanında düşünmenin ve vakit harcamanın eğlenceli tarafı bu diye düşünüyorum. Zorunlu olarak Antik Yunan'dan başlayalım, ondan sonra yavaş yavaş kronolojik olarak gidelim demek pek doğru gelmese de Antik Yunan'ı en azından belli bir düzey bilmekte fayda var arkadaşlar. Çünkü her şeyin başlangıcı o. En azından işin temel mantığını kavramak açısından daha iyi olacaktır. Ek kaynaklarla destek alarak okuma yapmanız çok çok önemli. Bu ne kadar ileri seviye bir felsefe okuru da olsanız, başlangıç seviyesinde bir felsefe okuru olsanız bana kalırsa bu çok çok önemli bir konu. Bir kaynağa bağlı kalarak okumaktansa farklı kaynakları yan yana getirerek bir okuma yapmak bana kalırsa çok daha sağlıklı bir okuma sunacaktır. Videoda net bir kitap belirtmedim veya şu kitabı okumalısınız, bu kitabı okumalısınız tarzı bir şey söylemedim. Çünkü bu kesinlikle ve kesinlikle bu net bir reçetesi olacak bir konu değil diye düşünüyorum. Yani kendi tecrübelerimden yola çıkarak bir aktarım yapayım size. Benim ilk okuduğum felsefe kitaplarından biri Nietzsche'nin Böyle Söyledi Zerdüşt'üydü. Felsefeye dair hiçbir şey bilmeyen biri olarak o kitabı okuyup bitirdikten sonra evet ben bunu okudum diyorsunuz ve karşınıza başka bir şey çıkınca afallıyorsunuz. Aslında o sayfalarca okuduğunuz kitaplardan pek bir şey anlamadığınızı fark ediyorsunuz ve bu sizi bir karanlığa götürüyor. Ve aslında merak uyandırıcı bir karanlık bu. Bir kitap bitiriyorsun ve dönüp baktığında o kitapta hiçbir şey anlamadığını falan fark ediyorsun. Bunun sebebi disipliner yetersizlikle alakalı. Yani o kavramsallıklar, metodoloji vesaire, demin de söyledim, felsefenin bir okuma pratiği, ayrı bir okuma pratiği vardır ve onu yakalamak mevzudur. Ben Böyle Söyledi Zerdüşt'ü roman okur gibi okumuştum ve sonunda dediğim gibi afallamıştım. Bu yüzden net bir kitap öneremeyeceğim. Her konuda olduğu gibi bir konuda odaklanabilmeniz için o konuya ilginizin olması lazım. Bana kalırsa ilginizin olduğu konuların peşine giderek böyle bir harita çizebilirsiniz kendinize. Sadece bu süreçte dikkat etmeniz gereken şu: felsefe bir disiplindir ve bu disiplinin kendine has kuralları, kendine has bir yapısı vardır. Kesinlikle ve kesinlikle doğaçlama ya da güdüsel ya da sağduyusal ifadelere yer verilemez ve sağduyusal yaklaşımlar genellikle hüsranla sonuçlanır. Buna dikkat etmekte fayda var. Felsefe tarihi, mantık, ana metin ve terminoloji olarak ilerlerseniz sağlıklı bir okuma pratiği elde edersiniz diye düşünüyorum. Evet, benim bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Merak ettiğiniz bir soru olursa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Mokita Sosyal web sitesine eğer üye değilseniz kesinlikle üye olunuz. Orada gönderiler kısmından aklınızdaki soruları sorabilirsiniz veya yazdığınız yazıları, araştırma, inceleme yazılarını orada bizlerle paylaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Esen kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, Mokita ile kalın efendim.